Ya Allah, ya Bismillah. Evet, on beş gazla yokuş yukarı gidiyoruz, on altı gazla. on altı bile değil, on beş buçuk. İki motor da orada sürüyor bak. Bunlar bitirdi. Yastık başını yapıyorlar. Bura en üst nokta. Eskiden eski motorla buraya çok zor çıkardım. Şimdi hiç maşallah bana olsun demiyor. Kaldırırdı, bindirirdi, böyle uğraşırdı bu otuz beşlikte. Şurada tarlanın zirvesi. Başladığımız nokta orası. Az bir yer kalmıştı şurada. Tam zirve. Evet, zirveden yavaş yavaş iniyoruz. Tarlanın ucu daraldığı için ortasında hendek olsun istemedim. O yüzden böyle sürüyorum. Allah'ım yağmurunu versin, bereketini versin abi. Bırak her yer. Ya Allah, ya Bismillah. Ekiyoruz Allah'ın izniyle buğdayımızı. Aksu buğday ilçe tarımdan aldık. Adıyaman'dan geldi. Bu sene de bunu ekiyoruz Allah'ın izniyle. Yerimiz on dokuz dönüm civarı. on sekiz on dokuz. Bakalım ya Allah, ya Bismillah. Kalan tohumlarımız da bunlar. El sala Yusuf abi.
Hadi bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah. Evet. Evet. Çekmeye başladık. Evet. Nohut siparişleri bunlar arkadaşlar. Allah'ın izniyle inşallah kuraklık bir şey olmaz da bereketiyle alırız inşallah. Böyle uğraşıyoruz. Biz de diyoruz ki oturduğunuz yerden geliyor bir şey. He, geliyor yani. Ha, gözü tıkanmış bak. İki tanesinin gözü tıkanmış. Gördünüz mü? Gidiyor, niye gitmiyor? Ha, servet gidiyor ha işte bak. Servet gidiyor. Evet, sıvı bir çekiyoruz. Bizim tarlada biraz kesekliydi. İnşallah iyi olur.